Abraham Maslow, İnsan Olmanın Psikolojisi. 12. Değerler, Gelişim ve Sağlık. İlkesel olarak betimleyici ve doğalcı bir insan değerleri biliminin olanaklı olduğunu savunuyorum. Olan ile olması gerekenin birbirini dışladığına inanan eski görüş kısmen yanlıştır. İnsanların en yüksek değerleri ya da hedefleri üzerinde de karıncaların, meşe ağaçlarının, atların ya da söz konusu olursa Marslıların değerleri üzerinde çalıştığımız gibi çalışabiliriz. İnsanların kendilerini geliştirdiklerinde hangi değerlere eğilim gösterdiği, hangi değerlerin peşinde koştuğu ve sağlığını yitirdiğinde hangi değerleri yitirdiğini keşfedebiliriz. Bunun etkili bir şekilde yalnızca sağlıklı örneklerin diğer insanlardan ayrılması yolu ile yapılabileceğini de gördük. Nevrotik istekleri sağlıklı olanlarla ortalamaya vurup işe yarar bir sonuç elde edemeyiz. Bu değerlerin yaratıldıkları ya da üretildikleri kadar ortaya çıkarıldıklarını da düşünüyorum. İnsan doğasının yapısında bulunurlar. Biyolojik ve kalıtsal kökenleri vardır. Aynı zamanda kültür tarafından da geliştirilirler. Benim yaptığım bu değerleri icat etmek, tasarlamak ya da istemek değil, tanımlamaktır. Bu yaklaşım örneğin Sartre'ın görüşleriyle çelişmektedir. Bunu daha arı biçimde şu an için sağlıklı ya da sağlıksız, genç ya da yaşlı, çeşitli insanların çeşitli durumlardaki seçim ve öncelikleri üzerinde çalıştığımı söyleyerek de ortaya koyabilirim. Nasıl araştırmacıların sıçanlar, maymunlar ya da nevrotikler üzerinde özgür seçim çalışmaları yapmaya hakkı varsa, bizim de bu tip çalışma yapmaya hakkımız var. Değerler üzerine sürüp gitmekte olan pek çok ilgisiz ve geciktirici tartışmaların önüne de bu şekilde geçilebilir. Ayrıca bu yaklaşım bilimsel çalışmanın doğasını da öncel olanın sahasından çekip alacaktır. Bu da daha doğalcı ve betimleyici bir yaklaşım ortaya koymakta ve sorunların biçimini dolaylı ve sınanmamış değerlerle yüklü ödev ve zorunluluklardan deneysel açıdan sınanabilir nitelikteki ne zaman, nerede, kime, ne kadar, hangi koşullarda ve benzeri sorulara kaydırmaktadır. Bir sonraki hipotezimde görece sağlıklı olarak nitelendirdiğimiz insanların uygun koşullarda en iyi ve güçlü durumlarındayken yaptığı özgür seçimlerin yüksek değerler, ebedi erdemler ve benzeri olarak adlandırılan erdemlerle hemen hemen aynı olduğudur.
Daha tanımlayıcı bir şekilde ortaya koymak gerekirse, bu tip insanlar kendilerini güçlü hissettiklerinde gerçekten özgür seçim olanaklı ise, yanlış, kötü, çirkin, bölünmüş, üzücü, cansız sıradan olanı değil, benim V değeri olarak adlandırdığım doğru, iyi, güzel, bütünleşmiş, neşe verici, canlı ve özgün olanı seçme eğiliminde olacaklardır. İkinci bir hipotez olarak tüm bu V değerine yönelme eğiliminin zayıf ve belirsiz de olsa hemen tüm insanlarda görüldüğü ortaya konulabilir. Diğer bir deyişle bu değerler insana özgü değerlerdir ve en açık ve doğru, güçlü biçimde sağlıklı insanlarda gözlenebilirler. Bu değerler sağlıklı insanlarda savunma amaçlı ya da aşağıda sağlıklı geriletici olarak anacağım değerlerle aşağı kayma değerleriyle çok az karıştırılırlar. Diğer bir olası hipotez ise şöyledir. Sağlıklı insanların seçimleri biyolojik açıdan kesinlikle kendileri için iyi olandır. Bununla birlikte diğer anlamda da kendileri için en iyi olanı seçtikleri varsayılabilir. Dahası sağlıklı insanlar için iyi olanın daha az sağlıklı insanlar için de iyi olabileceğini düşünüyorum. Daha iyi seçim yapabilselerdi onlar da aynı seçim yaparlardı. Diğer bir deyişle sağlıklı insanların seçicilikleri daha az sağlıklı insanlarınkinden daha iyidir. Bu varsayımın sonuçlarından biri de türün en iyi örneklerinin seçimlerinin incelenmesiyle insanlığın en yüce değerlerinin keşfedilebileceğinin ortaya konulmasıdır. Yani bu insanlar biyolojik açıdan üst örnekler olarak ele alınabilir. Bizim için iyi olana bizden daha duyarlı ve bu konuda daha bilinçlidirler. Burada bize de yeterli zaman tanınması durumunda en sonunda onların hemen seçtiklerini seçeceğimiz varsayılmaktadır. Diğer bir deyişle eninde sonunda onların seçimlerindeki bilgeliği göreceğimiz ve aynı seçimleri yapmaya başlayacağımız öne sürülmektedir. Bizim karaltı halinde görebildiklerimizi onlar açıkça ve tüm hatlarıyla algılayabilmektedir. Bir diğer varsayımım da doruk deneyimlerde algılanan değerlerin yukarıda adı geçen seçim değerleri ile hemen hemen aynı olduğudur. Bu seçim değerlerinin değerlerin yalnızca bir türünü oluşturduğunu göstermek için söylüyorum. Son hipotezimde türümüzün en iyi örneklerinde öncelik ya da güdülenme şeklinde var olan V değerlerinin bir dereceye kadar iyi sanat eseri, doğa ya da iyi bir dış dünya olarak tanımladığımız değerlerle aynı olduğudur. Diğer bir deyişle kişide var olan V değerlerinin dünyada algılanan değerlerle eş biçimli olduğunu ve içsel değerler ile dışsal olanlar arasında karşılıklı güçlendirici ve zenginleştirici dinamik bir ilişki olduğunu düşünüyorum.
En yüce değerlerin insan doğasında var olduğu ve bu değerlerin insanın doğasında keşfedilebileceği varsayımı bu hipotezin savlarından yalnızca biridir. Bu görüş en yüksek değerlerin ancak Tanrı gibi insanın ötesinde ve insan doğasının dışında var olan bir kaynaktan gelebileceğini öne süren eski ve geleneksel görüşlerle çelişmektedir. İnsanlık tanımı. Bu tip savların doğasında olan temel kuramsal ve mantıksal güçlükleri dürüstlükle benimsememiz ve ele almamız gerekiyor. Bu tür tanımların içinde bulunan her bir öğenin ayrıca tanımlanması gerekmektedir. Bu çalışma sırasında insan kolaylıkla bir kısır döngü içine düşebilir. Şu an için kimi kısır döngüleri kabul etmemiz gerekiyor. İyi insan ancak bir insanlık ölçütüne karşılık gelecek şekilde tanımlanabilir. Ayrıca bu ölçüt kesinlikle bir derecelendirme ile ilişkili olmalıdır. Kimi insanların diğerlerine göre daha insan olduğunu ve iyi insanların türün iyi örneklerinin daha çok insan olduğunu ortaya koymalıdır. Bu gereklidir çünkü insanlığı tanımlayan pek çok olmazsa olmaz nitelik var ve bunların hiçbiri insanlığı belirleyecek denli yeterli değil. Dahası bu tanımlayıcı niteliklerin çoğu da derecelendirmeye tabidir ve insanı hayvandan ayıran nitelikleri tam ve kesin bir şekilde ortaya koymamaktadır. Bu noktada Robert Hartman'ın tanımlamasının oldukça kullanışlı olduğu görülüyor. İyi bir insan, insan kavramının içini doldurabildiği oranda iyidir. Bir açıdan bakılınca bu gerçekten de çok yalın bir çözüm ve biz bu tanımı bilinçsizce de olsa her zaman kullanırız. Yeni anne olmuş bir kadın doktora bebeğim normal mi diye soracak ve doktor da kadının ne demek istediğini gereksiz usavurumlara başvurmadan anlayacaktır. Bir hayvanat bahçesinin sorumlusu kaplan alımı sırasında türün iyi örneklerini bulmaya çalışacaktır. Tanımlanmış ve tam anlamıyla gelişmiş tüm kaplanca özellikleri arayacaktır. Laboratuvarım için maymun alırken türün iyi örneklerini ararım. Garip ya da sıra dışı maymunlar değil. Tam anlamıyla maymun olan maymunlar bulmaya çalışırım. Kuyruğu gerektiği şekilde değilse, örneğin maymunlar için değil de bir kaplan için kusursuzsa, aradığımı bulduğumu söyleyemem. Böcek koleksiyoncusu bir müze için kelebek ararken türünün en iyi örneğini, en olgun, en sağlam olanını bulmaya çalışır. Aradığı türünün özelliklerini en iyi şekilde sergileyen bir örnektir. Aynı ilke iyi bir Renoir ya da en iyi Rubens örneği arayışında da geçerlidir.
Aynı ilke insan türünün en iyi örneklerini bulma arayışında da tümüyle geçerlidir. Tüm kapasiteleri tam anlamıyla gelişmiş, tüm işlevleri yerinde, özellikle de karakterinin temel, olmazsa olmaz belirleyici özelliklerini etkileyen hastalıkları taşımayan, insan türünü en iyi şekilde simgeleyen bir örnek bulabiliriz. Bu insanlar tümüyle insan olmaya en yakın örnekler olarak tanımlanabilir. Sonuç olarak bu o kadar da büyük bir sorun değil. Ama bir de bir güzellik yarışmasında seçici kurul üyesi olduğunuzda, bir koyun sürüsü ya da beslemek için evcil bir köpek almak istediğinizde ortaya çıkan sorunları aklınıza getirin. Bu tip durumlarda ilk olarak biyopsikolojik belirleyicileri bastıran ve etkisizleştiren kültürel standartlar sorunuyla karşılaşırız. İkinci olarak evcilleştirme, yani yapay ve korunmalı bir yaşam sorusu karşımıza çıkar. Bu noktada insanların çeşitli anlamlarda evcilleştirilmiş olduklarını anımsamamız gerekiyor. Özellikle de beyin dengelenmesi yaşamış olanların ya da daha çok korunan kişilerin, örneğin çocukların. Üçüncü olarak da çiftçinin değerleriyle ineklerin değerlerinin birbirinden ayırt edilebilme sorunu ile yüzleşmemiz gerekiyor. İnsanların içgüdüsel eğilimleri kültürel etkilere oranla çok daha güçsüz olduğundan psikobiyolojik değerlerini ayırt edilebilmesi oldukça zorlu bir iştir. Fakat her ne kadar zor da olsa olanaklıdır. Aynı zamanda çok önemli ve gereklidir. O halde ana araştırma konumuz sağlıklı seçiciyi seçmek. Nasıl ki hekimler sağlıklı canlı varlıkları diğerlerinden ayırt edebiliyorsa, uygulanabilir amaçlar doğrultusunda bu ereye de uygun bir şekilde ulaşılabilir. Burada asıl sorun kuramsaldır. Yani sağlığın tanımlanması ve kavramsallaştırılmasıdır. Gelişim değerleri, savunmaya yönelik değerler ve sağlıklı gerileme değerleri. Gerçek özgür seçim ortamlarında olgun ya da sağlıklı insanların yalnızca doğruluk, iyilik ve güzelliğe değil, aynı zamanda gerileme, hayatta kalma ya da barış ve dinginlik ile dengeyi koruma, teslim olma, bağımlılık ve güvenlik, gerçeklikten korunma ya da kurtulma, Shakespeare'den dedektiflik öykülerine geçme, düş gücüne çekilme, hatta ölümü isteme gibi eylemlere de değer verdiklerini görürüz. Bunlara kabaca gelişim değerleri ve sağlıklı gerileme ya da aşağı kayma değerleri adını veririz. Bu noktada kişinin daha da olgun, güçlü ve sağlıklı olmasının gelişim değerlerine aşağı kayma değerlerinden daha çok gereksinim duyacağı anlamına geleceğinin altını çizelim.
Yine de her iki değerler grubuna da gereksinim duyacaktır. Bu iki ayrı değerler grubu diyalektik bir ilişki içerisindedir ve açık eylem demek olan dinamik dengenin kurulmasını sağlarlar. Temel güdülenmelerin yüksek ve düşük düzeyli, daha güçlü ve daha zayıf, daha yaşamsal ve daha vazgeçilebilir ilişkisi içinde bulunan bir değerler hiyerarşisini hazır elden sunduğu unutulmamalı. Bu gereksinimler ikililik yaratan bir ilişki içinde değil, bütünsel bir hiyerarşi içinde var olurlar. Diğer bir deyişle birbirlerinde dayanak bulurlar. Örneğin özel yeteneklerin gerçekleştirilmesi için gerekli olan yüksek düzeyli gereksinimlerin etkin olmadığı zaman bile ortadan kalkmayan güvenlik gereksiniminin karşılanmasına bağlı olduğu söylenilebilir. Bu da düşük düzeyli gereksinimlere gerileme sürecinin her zaman için olası olduğu anlamına gelmektedir. Süreç bu bağlamda yalnızca patolojik ya da sayrıl olarak görülmemelidir. Organizmanın bütünlüğü için mutlak bir gereksinim ve daha yüksek düzeyli gereksinimlerin varlığının ve işlerliğinin ön koşulu olduğu da göz önüne alınmalıdır. Güvenlik sevginin olmazsa olmaz koşuludur. Sevgi ise kendini gerçekleştirmenin. Öyleyse sağlıklı gerileme değerlerinin seçilmesi de yüksek değerlerde olduğu gibi normal, doğal, sağlıklı, içgüdüsel ve benzeri olarak düşünülmelidir. Bunların birbirleriyle diyalektik ve dinamik bir ilişki içinde olduğu da açıktır. Son olarak açık ve betimsel bir olgu üzerinde durmak gerekiyor. Daha düşük düzeydeki gereksinim ve değerler çoğunlukla insanların büyük bölümünde daha yüksek gereksinim ve değerlerin belirleyicisidir. Diğer bir deyişle güçlü bir gerileme etkisi yaratırlar. Yalnızca en gelişmiş, en olgun ve en sağlıklı insanlar daha sık ve tutarlı bir şekilde yüce değerleri seçer ve yeğlerler. Bu da büyük olasılıkla daha düşük düzeydeki gereksinimlerin doyurulması ve bu nedenle uykuda ve edilgen olmaları geriletici bir etki göstermiyor olmalarından kaynaklanmaktadır. Bunu açıklamanın klasik yollarından biri de insanın yüce doğasının daha alçak olanın üzerinde yükseldiğini, ona bir temel olarak gereksinim duyduğunu ve onsuz yıkılacağını belirtmektir. Diğer bir deyişle insanın yüksek doğası çoğunlukla daha düşük düzeyde bir temel oluşturan doğasının doyumu söz konusu olmadan kavranılamaz. Daha yüksek düzeyli doğayı geliştirmenin en iyi yolu daha düşük düzeydekinin gerçekleştirilmesi ve doyurulmasıdır. Dahası insanın yüksek doğası iyi ve oldukça iyi bir çevrenin şimdi ve geçmişte var olmasına da bağlıdır.
Bu insanın yüksek doğasının, ideallerinin, özlem ve yeteneklerinin içgüdülerin yadsınmasına değil, doyurulmasına bağlı olduğu anlamına geliyor. Bununla birlikte konunun burada ele alınış şekli Freud'un içgüdü kuramının yeniden değerlendirilmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Bu yaklaşım geçerliliğini uzun zaman önce yitirmiş. Yine de bu anlatım Freud'un temel yaşam ve ölüm içgüdüleri ikililiği eğretilemesi ile çeşitli açılardan eş biçimlilik sergiliyor. Belki de anlatımın özünü değiştirirken onun bu temel eğretilemesini de kullanabiliriz. İlerleme ile gerileme, daha yüksek ve daha düşük düzeyler arasındaki bu diyalektik ilişki, varoluşçular tarafından artık daha farklı bir biçimde dile getiriliyor. Bu anlatımlar arasında çok da büyük bir fark göremiyorum. Yalnız ben kendi açıklamamı deneysel ve klinik olgulara, onaylanabilir ya da yadsınabilir olana daha yakın tutmaya çalışıyorum. İnsanın varoluşsal ikilemi. Tümüyle insan olmaya en yakın insanlar bile temel insani çıkmazdan yakalarını sıyıramaz. İnsan aynı anda hem yalnızca bir yaratık hem de tanrısal bir varlıktır. Güçlü ve zayıf, sınırlı ve sınırsız, yetişkin ve çocuk, korku dolu ve yüreklidir. İlerler, geriler, kusursuzluğunu arar ama aynı zamanda korkar kusursuzluktan. Hem ödlektir hem de kahramansı. Varoluşçuların bize sürekli olarak anlatmaya çalıştığı da budur. Elimizdeki verilerden hareketle bu ikilem ve sergilediği diyalektiğin en iyi psikodinamik ve psikoterapi sistemlerine temel oluşturduğunu ve bu nedenle bu konuda varoluşçulara katılmamız gerektiğini düşünüyorum. Dahası bu yaklaşımın her türlü doğalcı değerler kuramı için temel olduğu inancındayım. Bu noktada 3000 yıllık Aristocu mantık tarzı ile ikileştirme, bölümleme ve ayırma alışkanlığımızı bir yana bırakmamız büyük önem taşıyor. Her ne kadar zor da olsa bütünsel düşünmeyi atomistik düşünmeye yeğlememiz gerekiyor. Tüm bu zıtlar aslında özellikle de daha sağlıklı kişilerde hiyerarşik bir bütünsellik içindedir. Terapinin başlıca ereklerinden biri de görünürde uyuşmaz şekilde zıt olup kutuplaştırılanların bütünleştirilmesine yönelmektir. Tanrısal özelliklerimiz hayvansal özelliklerimizin üzerinde yükselir ve onlara gereksinim duyar. Yetişkinlik yalnızca çocuğun terk edilmesi anlamına gelmemelidir.
Çocukluğun iyi değerlerini içermeli ve onların üzerinde kurulmalıdır. Daha yüce değerler, daha düşük düzeydekiler ile hiyerarşik bir bütünsellik içindedir. Sonuç olarak ikileştirmenin hastalığa yol açtığını söyleyebiliriz. Hastalık da ikileştirmeyi yaratır. Olanak olarak içsel değerler. Daha önce de söylediğim gibi değerlerin bir bölümü kendi içimizde keşfedilir. Bununla birlikte bu değerler aynı zamanda kişi tarafından seçilir ve yaratılırlar. Keşfetmek, yaşamımızda bağlı olacağımız değerleri ortaya çıkarmanın tek yolu değildir. Öz arayışın tam olarak tek anlamlı, tek bir yönü gösteren, yalnızca tek bir şekilde getirilebilecek gereksinimleri ortaya çıkarması çok az görülür. Hemen tüm gereksinimler, kapasite ve yetenekler çeşitli şekillerde doyuma ulaştırılabilirler. Kapasite ve yetenekler çeşitli şekillerde doyuma ulaştırılabilir. Bu çeşitlilik sınırlı da olsa bir çeşitliliktir. Doğuştan atlet olan bir kişi pek çok spor dalı arasından seçim yapabilir. Sevgi gereksinimi pek çok kişi arasından biriyle ve çeşitli şekillerde giderilebilir. Yetenekli bir müzisyen flütten de klarnetten de aldığı hazzı alabilir. Büyük bir entelektüel biyolog da olsa, bir kimyager ya da psikolog da olsa eşit derecede mutlu olabilir. İyi niyetli bir kişi kendini adayabileceği çeşitli görevler ve bunun için birçok neden bulabilir. Bunların hepsi onda bir doyum sağlayabilir. İnsan doğasının iç yapısının kemiksi değil de kıkırdaksı olduğu ya da eğilip yönlendirilebileceği söylenebilir. İyi bir test uzmanı ya da terapist kişinin yetenek ve kapasitesini, gereksinimlerini ve yapabileceklerini genel bir şekilde görebilir. Diğer bir deyişle ona iş konusunda oldukça uygun bir yol gösterici olabilir. Ama seçme ve vazgeçme sorunu varlığını sürdürecektir. Dahası gelişmekte olan kişi seçeceği yazgıyı olanaklar, kültürel onaylanma ve kınama ve benzeri doğrultusunda az çok görmeye başlayınca ve kendini yavaş yavaş, örneğin bir hekim olmaya adayınca da kendini kurmak, kendini yaratmak sorunları kısa zaman içerisinde yine baş gösterecektir. Disiplin, sıkı çalışma, hazın ertelenmesi, kendini zorlama, kendini bir kalıba sokma ve eğitme, doğuştan hekim olan bir kişi için bile bir zorunluluk halini alacaktır. İşini ne denli severse sevsin, uğruna sineye çekmesi gereken angaryalar olacaktır.
Diğer bir deyişle bir hekim olarak kendini gerçekleştirmek, iyi bir hekim olmak anlamına gelir. Sıradan bir hekim değil. Bu idealin bir bölümünü kendisi yaratmış, bir bölümünü kültüründen almıştır. Bir bölümünü de keşfetmiştir. İyi bir hekimin nasıl olması gerektiği üzerine düşünceleri de kendi yetenekleri, kapasite ve gereksinimleri denli belirleyici olacaktır. Açığa çıkarıcı terapiler, değerler arayışında yardımcı olabilir mi? Hartmann, ahlaki gereklerin psikanalitik bulgulardan çıkarılabileceği görüşüne karşıdır. Burada çıkarmak ne anlama gelmektedir? Ben psikanaliz ve diğer açığa çıkarıcı terapilerin insanın daha çok biyolojik ve içgüdüsel temellere dayanan içsel özünü ortaya çıkardığını ya da gözler önüne serdiğini öne sürüyorum. Bu özün bir bölümünü zayıf da olsa içgüdüsel, biyolojik temelli olarak düşünebildiğimiz belirli öncelikler ve istekler oluşturmaktadır. Tüm temel gereksinimler ve bireyin doğuştan gelen kapasite ve yetenekleri bu sınıflandırmanın içindedir. Bunların en azından eski, dışsal anlamı ile ödev ya da ahlaki gerekler olduğunu söylemiyorum. Yalnızca bunların insan doğasının özünde olduğunu ve ayrıca bunların yadsınması ve engellenmesinin psikopatoloji ve dolayısıyla kötülüğü harekete geçireceğini söylüyorum. Bu ikisi eş anlamlı olmasalar da kesinlikle örtüşmektedirler. Benzer şekilde Redlich'te terapi arayışı bir ideoloji arayışına dönüştüğünde Weils'in belirttiği gibi düş kırıklığı kaçınılmaz olur. Psikanaliz bir ideoloji vermez görüşünü savunur. İdeoloji sözcüğü gerçek anlamı ile ele alınırsa doğal olarak bu da doğrudur. Yine de burada çok önemli bir şey göz ardı ediliyor. Açığa çıkarıcı terapiler bir ideoloji sağlamasa da en azından gelişimin temeli, temel ilkesi ya da özsel değerlerin ilkelerinin açığa çıkarılmasına, yalın bir şekilde ortaya konulmasına kesinlikle yardımcı oldukları söylenilebilir. Yani açığa çıkarıcı derinlik terapisti bir hastanın gizli bir şekilde peşinde olduğu, arzuladığı, gereksinim duyduğu en derindeki en gerçek değerleri keşfetmesine yardımcı olabilir. Bu nedenle Weils'ın savının tersine değerler arayışının doğru terapi tarzı ile bağlantılı olduğunu savunuyorum. Gerçekten de yakın bir zamanda terapinin de bir değer arayışı olarak tanımlanmasının olası olduğunu düşünüyorum. Sonuçta kimlik arayışı ne de olsa özünde kişinin kendi gerçek, özgün değerlerini aramasıdır. Bu durum özellikle gelişmiş bir öz bilgi ile diğerlerine dair gelişmiş bilginin uyuştuğu göz önüne alındığında açıklıkla görülecektir.
Son olarak bence öz bilgi ile törel edimler arasındaki derin boşluğun üzerinde bu denli durulması da düşünce ile eylem arasındaki diğer karakter tiplerinde bu denli yaygın olmayan saplantılı bir boşluğun belirtisi olabilir. Bu felsefecilerin çok eskiden beri olan ile olması gereken olgu ile ölçüt arasında bulunduğunu varsaydıkları ikililiğe de genellenebilir. Sağlıklı, doruk deneyimler yaşayan ve iyi saplantısal niteliklerini iyi isterik özellikleriyle bütünleştirebilmeyi başaran insanlarda genelde böylesi aşılamaz bir uçurum ya da boşluğun olmadığını gözlemledim. Bu insanlarda açık bilgi genellikle doğrudan doğal eylem ya da törel sorumluluğa dönüşmekteydi. Yani yapılmasının doğru olduğunu bildiği şeyleri yapıyorlardı. Sağlıklı insanlarda bilgi ile eylem arasındaki bu boşluğun yerini ne almıştır? Yalnızca gerçeklik ve varoluşun doğasında olan, yalnızca gerçek sorunlar, yapay sorunlar değil. Bu kanı doğru ise açığa çıkarıcı derinlik terapileri yalnızca hastalığı ortadan kaldırıcı niteliğiyle değil, aynı zamanda doğru değerleri açığa çıkaran teknikler olarak da onaylanacaktır.